Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız B M W. Bir dostumuzun aracı bu. Kalorifer klima dezenfektesi yapacağız. Normalde e, bazı arkadaşlar şu kanallara yapıyor buradan hortum sokup, ondan sonra teybim bozuldu, göstergem bozuldu, bir elektronik arıza olduğu zaman buradan bilin. Ee, devamı videoya eklenecek.
Çünkü videoda aksama olmaz.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şuradan bir ışığı versene bu koç. Elini çekmiyoruz. Arkadaşlar şuradan şanzımanın üstüne doğru gelen bir plastik boru var. Yumuşak. Şu ışığı tut şöyle abisi. Odaklayalım. Şurada bir küçük plastik kapaklı. Şuradan hortum yardımıyla yukarıya doğru uzatacağız. Kalorifer dezenfektesi için. Kokularımız gidecek. Aracımız bu arada iki bin on üç model F otuz B M W. Onu sürebildiğince sür abi. Yukarıya doğru sür. Şimdi yukarı tarafta göğsün altında küçük bir kap hazne var. Klimayı açtığın zaman donmadan dolayı mesela e, buzu çözdüğü zaman oradaki haznede birikir. O da bakteri yapar. Rutubet yapar. O da koku e, yol açıyor. Polen filtresini de değiştirelim bu arada tabi. Bas abicim, bas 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 bas. Bas abi, biraz dinlendirerek bas. Uygulamayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şanzımanın hemen, hemen kenarından gelen e, plastik ucu kapaklı bir boru. Bu şekilde uygulamamızı yapıyoruz.